Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ben Saadet. Bugün bir bitenler videosu için karşınıza geçmiş bulunmaktayım. Şöyle bir sepet dolusu biten ürünlerim var. Kasım ayında bitirip kullandığım, daha doğrusu kullanıp bitirdiğim ürünler. Bugün sizlere bunları anlatacağım. O zaman hazırsanız. Ha dur. Hemen hemen şu şuradan, şuradan, şuradan bir yerlerden lütfen kanalıma abone olur musun? Evet, kanalıma abone olduysan videoya geçebiliriz. Kategori kategori gitmeyeceğim. Elime ne gelirse o şekilde ilerleyeceğim. İlk başta şu şekilde Avon'un iki tane ayak maskesi var. Bunun bir tanesini annem kullandı, bir tanesini ben kullandım. Fiyat olarak yanlış hatırlamıyorsam on iki lira gibi bir fiyata almıştım tanesini ve on iki liralık bir ayak maskesine göre çok güzel bir maske. Gerçekten hani Avon'dan alışveriş yapıyorsanız mutlaka bunu da o ay indirimdeyse sepetinize ekleyin. İlk yaptıktan bir dört beş gün sonra ayaklarınızı soymaya başlıyor. Ama bu internetteki diğer maskeler gibi böyle kabuk kabuk soyma değil. Ama ince ince o bütün ölü deriyi ayağınızdan yaptıktan altı gün sonra falan tamamen atmış oluyorsunuz. Ayaklarınız yumuşacık bir hale geliyor. Ama tamamen ayağınızı her şeyden kurtarıyor diyemem. O kadar kuvvetli bir ürün değil. İçinde glikolik asit var ve aloe vera varmış. Glikolik asit sayesinde ayaklarınızı soyuyor. Dediğim gibi ben çok beğendim. Mutlaka tekrar alacağım bir ürün. Geliyorum elime gelen bir diğer ürünlere. Bunlar şu şekilde Medizer markasının maskeleri. Renkli maskeli. Tanesinin içinde on tane var. Gayet kalın. üç katlı cerrahi maske. Biz çok memnunuz bunlardan. Renkli oluşu da bu mecburiyeti birazcık bizim için mutlu kılıyor. Bu ürünleri devamlı kullanıyorum ve bu ürünleri de bir alışveriş videomda anlattım. Onu da üstten herhangi bir yerden çıkan linkten o videoma da ulaşabilirsiniz. Bundan şu an üç kutu var burada ama çok daha fazlası bitti. Muhtemelen onları biriktirmeden atmışım. Şimdi bir diğer ürünüm şu Comfort'un ıslak mendili. Bu ıslak mendilleri Şok'tan almıştım ben. Set halinde almıştım. İçlerinde alkol yok. Dermatolojik olarak test edilmiş. Benim alerjik bir elim var. O yüzden böyle alkolsüz vesaire ürünler kullanıyorum elimde. İşte makyaj yaparken falan kullanıyorum bunları genel olarak. O yüzden aldığım ıslak mendillerde ama hiç beğenmedim. Çok küçükler. Şu kadarcık falanlar. Ve hani bir yere silmek için dört beş tane harcıyorsunuz. Verme asla değmez. O yüzden beğenmedim. Bir daha da alacağımı düşünmüyorum. Geliyorum bir diğer ıslak mendile. Bu da Mendiva isimli A yüz birin ıslak mendili. İçinde yüz bir tane var. O da işin esprisi. Bunu çok seviyorum. Çok büyük. O yüzden çok seviyorum bunu. Bunun içinde de alkol yok. Elime hiçbir zarar vermedi. O yüzden bundan çok memnunum. Bunu ben böyle set halinde alıyorum genel olarak. Bunun da setinden geri kalanları atmışım muhtemelen. Ama dediğim gibi bu da çok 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 sevdiğim bir ürün. Şimdi şu şekilde Bu Oriflame markasının papatya, avokado ve ballı şampuanı. İkisi bir arada şampuan olarak geçiyor. Hem saç kremi hem şampuan. Ben bundan çok memnunum. Aşırı memnunum. Oriflame'den tekrar alışveriş yaptığımda mutlaka bu şampuandan tekrar alacağım. Şimdi geliyorum. Zara'nın Orchid isimli parfümü. Ben bunu çok beğenerek kullandım. Deli gibi kullandım. Bunlar böyle ikili setler halinde satılıyor. Bir de bunların büyükleri tekli olarak satılıyor diye biliyorum. Bu benim o ikili set olarak aldığım bir tanesiydi. Böyle benim dört tane parfümüm var Zara'dan. Yani iki setim var. İlk bitirdiğim parfüm bu oldu. Böyle hafif ama böyle kadınsı bir hafif bir koku. Böyle çiçeksi bir koku değil. Odunsu bir kokusu var. Bu da aşırı hoşuma giderek kullandığım bir üründü. Bunun dibini gördüm. Bu bize veda ediyor artık. Bu Nivea'nın deodorantı. Bu deodorantı ben çok seviyorum. Bu benim devamlı kullandığım, bitirdiğim bir deodorant. Her indirimde koşa koşa alıyorum, stokluyorum. Yine alışveriş yaptığım videoyu şuradan izlerseniz eğer orada da zaten göreceksiniz böyle avuç avuç stokladığımı. Çok güzel bir deodorant, gazsız bir deodorant, pudrasız bir deodorant. yirmi dört saat boyunca gerçekten çok güzel kokuyor. İstediğiniz kadar terleyin ama ter kokusu almıyorsunuz asla. Buram buram bu kokuyor. O yüzden ben çok seviyorum. Çok hafif, hiç rahatsız etmiyor. Kıyafetlerimde iz bıraktı bırakmadı gibi hiçbir sıkıntı yaratmıyor size. Ben bayılıyorum buna. Dediğim gibi tekrar tekrar alacağım bir ürün. Şöyle bir kağıt maskem var. Ben kağıt maskeleri pek sevmem. Bunu da BİM'den o ara bir deneyeyim falan diye almıştım ama kağıt maskelerden tekrar nefret ettiğimi bu ürünle anlamış oldum. Çok kalın bir ürün. Seveni vardır elbet. Bu boyunlara kadar kapatıyor maskesi. O kadar büyük. Islak yapış yapış oluyor falan. Benlik değil kağıt maskeler. Bu da bir hataydı. Bu Neutrogena'nın Hydro Boost serisinin vücut kremi. Bu sprey şeklinde bir krem. Ben Neutrogena'nın Hydro Boost serisine bayılıyorum. Bunu sevmedim. Sevmediğim sebebi şu, yapı olarak değil. Yapı olarak çok güzel. Nem verme olarak çok güzel. Ama şu şişe olayı çok kötü olmuş. Bunu pratik olarak aldım ben de. Dedim ki aa şişe hani pıs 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 sıkarım, yayarım biter diye düşündüm ama hiç öyle değilmiş. İçindeki krem birazcık yoğun yapılı bir krem. O yüzden sıkıyorsunuz, tıkanıyor burada. Sonra tekrar çalkalı çalkalı böyle sık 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 tekrar içinden ürün gelsin falan, bu şekilde oluyor. O yüzden o kadar yordu ki beni ve atıyorum bacaklarınıza sıkıyorsunuz diyelim. Böyle ters tutup sıktığınız an bitti iş. O böyle tıkanıyor, bir şeyler oluyor ona. Sonra on dakika böyle gelsin diye bas. O yüzden beni aşırı yordu ve çok bereketsizdi. Bir kullanımda atıyorum bacaklarınızı, kollarınızı, omzunuzu falan kremlediniz. Artsız bu kadarı net gidiyor. Krem diye çok da beklemedim yani. Hemen bitti. O yüzden bundan bir daha alır mıyım? Almam.
Şimdi böyle bir ürünüm var. Gördüğünüz üzere üstünde etiketi yok. Size bu detayı vereyim şimdiden. Bende böyle bir huy var. Etiketli şeylerden nefret ederim. Çocukken mesela arkadaşlarımın uçlu kalemlerini alıp üstündeki o barkod yazan etiketi söküp atardım. Bilmiyorum, çok garip bir huy. Hala var bu huyum. Muhtemelen böyle üstünde etiket olmayan ürünlere denk gelirsiniz daha. Çok garip bir huy. Mesela makyaj malzemelerime de yapıyorum bunu. Üzerlerindeki etiketleri söküyorum. Sonra bakıyorum numarası gitmiş. Tekrar alacak oluyorum ya da birine söyleyecek oluyorum. Numarası yok. O yüzden mesela bu aralar artık tutmaya başladım kendimi. Yine böyle tam tırnaklarken yakalıyorum kendimi. Diyorum ki sadece sakın yapma bunu. Bu şekilde kendimi durduruyorum. Bu da Watsons'ın bir asetonuydu. Çok güzel bir aseton. Rengi maviydi, öyle anlatayım size. Ve şeydi, koyu renk ojeler için bir asetondu ki mutlaka görmüşsünüzdür. Ojenizi üstüne pamuğa döküp buraya koyup sıyırdığınız an ojenizi alıp götürüyor. O yüzden bunu çok beğeniyorum. Tekrar alır mıyım? Kesinlikle tekrar alırım. Bu Palmolive'in Micellar Care duş jeli. Micellar çok garipsemiştim aldığımda. Hala daha garipsiyorum. Çok böyle temiz temiz kokan ama böyle ilacımsı bir temizlik kokan bir ürün. Güzel miydi? Gayet güzeldi. Ama bir daha alır mıyım? Bir diğer ürünüme geliyorum. Bu üründen böyle üç tane var. Bunlar Proxin markasının el dezenfektanları. Lavantalı el dezenfektanları. İçlerinde yüzde yetmiş alkol oranı var. Dediğim gibi ben alerjik bir ele sahip olduğum için her dezenfektanı kullanamıyorum. Ama bunlara bayılıyorum. Ellerime hiçbir zarar vermiyorlar ve elime zarar vermeyen alkollü kullanabildiğim tek dezenfektan. O yüzden bunu çok beğeniyorum. Yani kesinlikle deli gibi alacağım bir ürün. Şimdi geliyorum bu nemlendiriciye. Bu Pure Beauty'nin Urban Child nemlendiricisi. Çok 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 sevdiğim bir nemlendiriciydi. Su bazlı bir nemlendirici. O yüzden bayılarak kullandım. Bu Lash Sensational'ın suya dayanıklı olan maskarası. Ben bayılıyorum Lash Sensational'a. Hayatında sadece bir maskarayla kalacaksın dersen Lash Sensational'ın Extra Black olanını alırım. Bu gerçekten çok zor çıkıyor. Bana işkence ediyor. <laughs> Çıkmıyor. Çok zorlanıyorum falan. Gerek var mı bu kadarına? Yok. O yüzden Extra Black olanını tercih ederim ama çok sevdiğim ve asla vazgeçmeyeceğim bir maskara. Bu burun bantları. BİM'de satılan bir burun bandıydı. Çok güzel bir burun bandı. Çok ucuz bir fiyata bir burun bandıydı. Dı diye konuşuyorum çünkü artık yok. Artık hiçbir BİM'de bulamadım. Trendyol'da satışı var ama nasıl fiyatlara? Bu ucuz ve bu kadar güzel sonuç vermesiyle bilinen bir üründü. Nivea'nın da burun bantları var. Onlar da çok etkili ama onların fiyatı neresi, bunların fiyatı neresi olarak karşılaştırılıyordu. Ama bunu da artık kaldırdılar galiba. Bulursam kutu kutu alacağım. Şimdi bir diğer ürünüm Isana'nın şu nemlendirici kapsülleri. Bunlar bu şekilde yedi tane kapsül. Bunları günde birer tane olmak üzere bir hafta bir kullanımı var. Cildinize yoğun nem veriyor.
O nem ihtiyacını bir haftada karşılıyor. Tabii ki devamını getirmeniz lazım sonunda. Hani başka nemlendiricilerle desteklemeniz gerek. Ama o yedi günlük süreçte çok güzel cildinizi nemlendiriyor. Ben bunu birkaç ayda bir falan kullanıyorum. Çok beğeniyorum. Her indirimde gördüğümde de alıyorum. Şimdi geliyorum şu Oriflame markasının Elvi adındaki parfümünün rolonuna. Devamlı kullandığım tek bir parfüm var. Parfüm şu. Bu Elvi'nin rolonuydu. Bunun vücut kremi de var. Bazen set halinde alıyorum. Bazen sadece parfümü alıyorum. Bitirdim. Çok güzel. Gayet güzel bir rolon. İz bırakmıyor. Sizi rahatsız etmiyor. Böyle su gibi bir rolon. Çok da güzel kokuyor. Aynı kokuyu bu veriyor. Şimdi geliyorum şu The Balm'ın eyeliner'ına. Bunu mutlaka biliyorsunuzdur. Ben bu eyeliner'ı çok seviyorum. Bu benim üçüncü şişem falan olabilir. Dediğim gibi üç kere aldım yani. Nasıl güzel olmasın. Bunun tek garip yanı şey. Bakın burada simsiyah. Yüzünüzde de öyle oluyor. Simsiyah oluyor. Ama çıkartırken makyaj temizleme suyuna sildiğinizde pamuk da mavi oluyor. Çok garipsiyorum bu özelliğini ama güzel bir ürün. İndirimde kesinlikle tekrar alırım. Akma kokma vesaire yapmıyor. Çok güzel o yüzden. Şu Rival Loop'un bir kaş kalemi. Bir tarafı fırça, bir tarafı kalem. Gayet ince bir kalemdi. Çok güzeldi. Rengi çok güzel. Kızıllık içermiyor. Soğuk alt ton. Benim kaşıma cuk uyan bir renk. Tekrar alır mıyım bunu? Alırım. Ama almayabilirim. İndirimde denk gelirsem belki alırım. Çünkü çok çabuk bitiyor. Şu Garnier'in Hyaluronik Aloe Jeli. Bunu mutlaka duymuşsunuzdur. Çok fazla beğeneni var. Ama ben o kadar beğenmedim ki. Gerçekten hiç beğenmedim. Ya benim bir nemlendiriciden beklentim cildime süreyim. Cildim onu hemen emsin ve bana o nemlilik hissini versin. Ama yüzümde böyle ağır bir şey varmış gibi de durmasın. Sizin nemlendiriciden beklentinizi tabii ki bilmiyorum. Benim bu olduğu için ben beğenmedim. Jel bir ürün. Başta dedim ki jel olduğu için tabii çabuk emilir, öyledir falan diye düşünerek, umut ederek aldım. Yüzünüze sürüyorsunuz. Yüzünüze asla oturmuyor. Yani asla yüzünüz onu emmiyor. İster on dakika on beş dakika bekleyin, sonra emmeye başlıyor. Çok ağır bir ürün. Cildinizde böyle katman varmış gibi. Az önce söylemiştim, kağıt maske böyle ıslak ıslak ağır böyle yüzümü kaplayıp rahatsız ediyor beni diye. Aynı şeyi bunda da yaşıyorum. Sürüyordum, kalıp gibi kalıyordu böyle, emmiyordu, emsin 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 diye bekliyordum yüzüm ama olmuyordu. Ve şöyle bir özelliği vardı, böyle makyaj bazları yapış yapış olsun isteriz ya makyajı tutsun diye. Öyle bir üründü. Cildim böyle tutup çektiğimde yapış yapış oluyordu. O yüzden de hiç sevmedim. Gidip alır mıyım? Asla almam. Diğer ürünüm bir oje. Bu Note'un sıfır iki Milky White rengi. O kadar güzel bir beyaz ki. Tırnaklarınızı çok temiz gösteriyor. Aşırı temiz gösteriyor. Yapısı çok güzel, çok çabuk kuruyor. Benim hani aşırı sevdiğim bir oje. Mutlaka tekrar alırım. Bir diğer ürünüm Avon'un argan yağlı saç serumu. Ben buna bayılıyorum. Dörtlü dörtlü setler halinde alıyorum hatta. Benim saçlarımı çok güzel yapıyor. Uçlarını onardığını görebiliyorum. Ben saçlarımı açmak için normalde böyle dakikalar harcayan bir insanım. Dakikadan kastım on beş yirmi dakika. Bunu kullandığımdan beri abartısız söylüyorum. Yarım dakikayı geçmiyor saçlarımı taramam. Bütün saçlarımı taramam yarım dakikamı almıyor. otuz saniye. Aynı zamanda bakım da yapıyor. Bakım yapmasa bile sırf saçlarımı açışı için bu ürünü yine alırım. Bu Cosmed'in saç serumu. Leyici bir saç serumu. Böyle yeni saçlarınızın çıkmasını falan sağlıyor. Bundan böyle bizde kutu kutu vardı. Kullanılmadı, duruyordu. Bir gün dedim ki niye kullanmıyoruz? Böyle duracak, atılacak ve o zamanın parası deli paralar verilip alınmıştı. Dedim ki neden kullanmıyorum? Benim bu yan taraflarım seyrek. Oralarıma ben bunları kullanmaya başladım. Bütün kutuları bitirdim ve benim burada şu gördüğünüz bebek saçlarım yoktu. O bebek saçlarım çıkmaya başladı. Dedim ki ben bu üründen niye tekrar almıyorum? Tekrar bunu almak için bir arayışa girdim. Üretimden kaldırmışlar bu küçük hallerini. Bunun böyle büyük şişedeki hali satılmaya başlamış ve formülü de güçlendirilmiş. Bunu da tekrar alacağım. Bu videom da bu kadardı. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Beni sevdiysen, desteklemek istersen kanalıma abone olabilirsin. Ve benimle ilgili düşüncelerini, fikirlerini, video fikirlerini, iyi veya kötü eleştirilerini üslup çerçevesini aşmadan yorumlar kısmına mutlaka bırakmayı unutma. Tekrardan beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.